Merhaba arkadaşlar. Afacanlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Can.
Ben Efe.
Bugün sizlerle paket Pack Opener üçüncü videosunu çekeceğiz. E, sırayla e, birinci Efe, ikinci ben açacağım.
Şimdi ben açıyorum.
Vermaelen çıktı. Şimdi ben açıyorum. Lucas çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Allan çıktı. Şimdi ben açıyorum. Sezar çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Mertens çıktı. Şimdi ben açıyorum. Stranzel çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Tyson çıktı. Şimdi ben açıyorum. Alessandro çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Krychowiak çıktı. Şimdi ben açıyorum. Kriskito çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Krul çıktı. Şimdi ben açıyorum. Müller çıktı seksen altılık.
Şimdi ben açıyorum.
Diarra çıktı. Şimdi ben açıyorum. Evet, doksanlık Suarez çıktı. Şimdi Efe açıyor. Huntelaar çıktı. Şimdi ben açıyorum. Valero çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Giovinco çıktı. Şimdi ben açıyorum. Rodolfo çıktı Beşiktaş'la.
Şimdi ben açıyorum.
Kurzawa çıktı. Şimdi ben açıyorum. Evet, seksen altılık Pogba çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Consigli çıktı. Şimdi ben açıyorum.
Sandro çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Arbeloa çıktı. Şimdi ben açıyorum. Kabulov çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Evet, Arda Turan çıktı. Türk Barcelonalı gururumuz Arda Turan çıktı. Şimdi ben açıyorum. Denisov çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Bernat çıktı. Şimdi ben açıyorum. Raf Rafaelov çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Haftanın takımından Insigne çıktı. Şimdi ben açıyorum. Galatasaraylı Şeju çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Samedov çıktı. Şimdi ben açıyorum. Jagielka çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Türk Ömer Toprak çıktı. Şimdi ben açıyorum. Maru Maurico çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Jovetic çıktı. Şimdi ben açıyorum. Haftanın takımından Andre çıktı.
Şimdi ben açıyorum.
Payet çıktı. Şimdi son paketi ben açıyorum. Bakka çıktı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.